Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba Alev Hanım.
Bir hoş bulduk yok mu kız?
Merhaba dedim. Peşinde de hoş geldin diyeceğim. Sinirleniyorum.
E ne yapayım ama sen de hemen sinirlendiriyorsun.
Benim gibi bir yaşlıya bağırılır mı? Biraz nazik ol.
Konuşma şeklim böyle şekerim.
Böyle kimse senin kahrını çekmez.
Hayatım çeken çekiyor.
Çeken çekiyor.
Kız bir adamla ömür nasıl geçer?
Geçtik işte geçtik.
Aa!
Sen kaç taneyi seviyorsun?
Kaç tane sevdim hatırlamıyorum şekerim.
Öyle olur mu? Benim de bir kızım var. O da evlenmedi.
O da mı benim gibi kız? O da benim gibi.
Evet. O da <laughs> terbiyesiz. Dedim evlenmedi. Sen de değilsin.
E, tabii ki değilim şekerim, ben az solistim.
Açık giyenler herkes değil ya.
Sen hiç gazinoya gittin mi gazinoya?
Gitmedim. Yaşlıyız biz daha, işimiz ne gazinolarda.
Sen şimdi içki de içmezsin.
İçmem.
Hiç mi içmedin?
İçmem.